Hazırlıklarımız Dünya Kupası birinci ayak için devam etmekte. Ee, yaklaşık dört yüz sporcu ve toplam yedi yüz kırk kişinin katılacağı bir büyük yarışma. elli dört ülkeden dört yüz sporcu katılıyor yarışmamıza. Ee, gerçekten e, Türk okçuluğu adına önemli bir yarışma. Sezonun ilk açık hava yarışması. Tabii ki Paris e, Olimpiyat oyunlarının da kotalarıyla ilgili bir yarışma. Ee, evet, burada kota yok ancak kota yarışmalarına hazırlık yarışması olması bakımından çok büyük önem taşıyor. Biz de burada sporcularımızı, milli takımlarımızın son durumunu göreceğiz, gözden geçireceğiz. Burada e, hem Antalya'yı hem Türkiye'yi e, gerekli olduğu şekilde e, tanıtmaya çalışacağız. Her yıl olduğu gibi. Çok büyük bir ilgi var. Bu ilgiyi de en iyi şekilde e, ülkemiz lehine e, kullanmak istiyoruz. Sporcularımız hazır, e, halen kamptalar ve salı günü itibariyle de yarışmaya başlayacaklar. Bu yıl e, Dünya Kupası şampiyonu olmak için her türlü gayreti göstereceğiz ve mutlaka madalyamız olacak. Birinci olarak e, olimpiyatlara iki takım olarak katılmak istiyoruz. Yani ferdi değil, hem kadın hem erkek takım olarak katılmak istiyoruz. E, geçen olimpiyatta Mete Gazoz'un bir altın madalyası vardı. Mutlaka e, Paris'te bu sayıyı geçmek istiyoruz. Ama bunun rengi altın mı olur, gümüş mü olur onu şimdiden söylemek güç. Ancak birden fazla madalya hedefliyoruz. Sporcularımız da buna uygun olarak çalışıyor. Sporcularımızın hepsi e, olimpiyatta yarışabilecek güçte, olimpiyatta madalya kazanabilecek güçte. Tabii ki bu önümüzdeki e, bir yıl çok önemli olimpiyat açısından. Hazırlıklarımızı e, doğru şekilde planlamaya çalışıyoruz, doğru şekilde yapmaya çalışıyoruz. Milli takımlarımızı seçtik ve onlarla kamplarımız devam ediyor. Umuyorum ki Paris'te e, ülkemizi yeniden e, daha başka madalyalarla da tanıştıracağız.